Trump bizim dostumuz mu? Dostumuz. Al işte dostumuz olan piyasada, değil mi abi? Trump trade'lerinde kazanan ülkeler içinde biz gösteriliyorduk, değil mi?
Halimiz ortada. Tabii en az gayri safi yurt içi hasılası en az olumsuz etkilenecek ülkeler listesinde 1 ve 2'deyiz.
Evet ama piyasada bu oldu.
Piyasa bambaşka.
Demek ki abi bazı şeyler o fiyatlama Koç Holding üzerinden etkili olan fiyatlamaya döndü. Aselsan üzerinden, Turkcell üzerinden etkili olan fiyatlamaya değil.
Değil.
Onun için Barış, tekrar bir cümleyle özetlemem gerekirse biz bu fiyatlamalar üzerine rapor yazacak, bu fiyatlamalar üzerine konuşacak yatırım sektöründe, aracı kurum portföy sektöründe beyinlere ihtiyacımız var. Bizim bunları incelememiz lazım. Ama rakamlar gösteriyor ki Barış, rakamlar hiçbir zaman yalan söylemez. Şu anda bizim borsamızın içinde bulunduğu testere formasyondan, içinde bulunduğu kötü durumdan ve negatif ayrışmadan kurtulabilmesinin tek şartı Koç Holding ve iştiraklerine gelen satışların yavaşlaması, inşallah da bitmesi.